Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Bulancak'ın saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri böyle bir yaz gününde ama akşam saatinde en kalbi duygularla selamlıyorum. Ve Bulancak Sarayburnu Camii'nin Giresun'umuza, tüm İslam dünyasına hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Gerçekten 10 yıllara dayalı bir inşa süreci var. Fakat hakikaten şöyle esere baktığımız zaman tamamıyla buradan gelir geçerdik. Acaba ne zaman bu cami bitecek diye de merak ederdik. Ama Rabbime hamdolsun bazı eksikleriyle şu anda adeta bitmiş durumda. Fakat olması gereken bir şey var. O da az önce bakanımıza da söyledim. Çevrede kamulaştırmalar yapmak suretiyle caminin çevresini de açarak orada bir külliye anlayışını getirmek. Yani Ankara'daki külliyeyi birileri hazmedemiyor ama bana göre ehli secde, ehli kıble evvelallah külliyeden anlar ve külliyeli yaşamasını bilir. Ve bittiği zaman artık anneler peyzajıyla her şeyiyle bitince yavrularıyla beraber bu caminin avlusunda ne yapacaklardır? Gelip dinlenecekler, oynayacaklar ve buralarda çok daha farklı bir manevi havayı tatacaklar. Fakat zaten biliyorsunuz minareler süngümüz, değil mi? Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Kimse bu ezanları susturamayacak. Bu minareleri indiremeyecek.
15 Temmuz'da gerekli dersi aldılar mı? Bundan sonra da alacaklar. Çünkü bu millet imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür diyerek büyür. Akif İstiklal Marşımızda ne diyor? Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. İşte bu millet burada. Bu arkadaşlar burada. Ben bu vesileyle Bulancak'ın siz güzel insanlarına diyorum ki bu mabedimizi, bu camimizi sakın ha boş bırakmayın. Yavrularla beraber camilerimizi zenginleştirin. Bu güzel eserler ortaya çıkar da içi boş kalırsa bunlar ağlar. Camiler de ağlar, bilir misiniz? Heh. Onun için ağlatmayalım. Mahzun bırakmayalım. Tamam. Ben sizleri de bu duygular içerisinde selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.